Emek Motor Batman Engelli Araçları İmalatının altı Haziran iki bin yirmi iki tarihli açılır kapaklı modelimizin tanıtımını gerçekleştiriyoruz. İstanbul'dan Muhammed Bey'e e, ürettik bu motoru. Ustam bir çalıştırıp gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Bir dönebilir miyiz? üç yüz altmış derecede dönen özelliği de gösterelim. Evet.
üç yüz altmış derece böyle yerinde dönüyor. Tamam mı canım?
Ustam bir de açıp kapağını açabilir miyiz? Bir in-, inelim. Kapak özelliğini gösterelim. Şöyle kumandayla kapak açılıyor. Şimdi akülü sandalyemizin, e, şarjı olmadığından bunu böyle göstereceğiz.
Sanki ne bekliyor ya?
Evet. Motorumuzdan indi.
Öyle gidiyor.
Bu şekilde iniyor. Ustam kumandayla gösterelim. Kumandalı özellikli bu. Kapağı kumandalı. Kumandayla arka kapı açılıyor, kapanıyor. Ustam elinize sağlık. Muhammed Bey'e hayırlı olsun diliyoruz. Güle güle kullanılsın.